Hocam bildiğiniz gibi dün gece Mısır'da askeri darbe yapıldı. Mursi'nin bulunduğu yerin çevresi ordu tarafından dikenli tel ve barikatlarla çevrildi, gözaltına alındı ve yurt dışına çıkma yasağı getirildi. Mısır Genelkurmay Başkanı Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın seçim yapılana kadar Cumhurbaşkanlığı görevini yürüteceğini, anayasanın askıya alındığını ve yeni başkan seçilene kadar ara bir hükümet kurulabileceğini söyledi.
Ee, ara bir hükümet. Seçimleri çabuk yapsınlar bir. Yani öyle uzatmaya, aylarca uzatmaya gerek yok.
Tabii.
Ama kardeş asıl şey Mısır'da Darwinizmin ortadan kaldırılması. Gençlik Darwinist yetiştirildi. İki tarafta birbirini kırıp geçirmek için sabırsızlanıyor. Acayip istekliler yani hissediliyor. Ordu da tedirgin oldu anladığım kadarıyla ama tabii darbe hiçbir zaman için iyi değildir.
Tabii.
Rahatsız edici, adı bile kötü. Darwinizmin İhvan ve Selefiler tarafından önemli bir hedef olarak görülüp yoğun çalışmayla ortadan kaldırılması lazım. Darwinizmin. Yapılacak şey İhvan, İhvan'ın gençleri Darwinist, materyalist eğitime karşı bilimsel mücadele yapsınlar. Benim kitaplarım hazır. Arapçaları da var. Şakır şakır başlasınlar.
Evet.
Bu bir. Şimdi ordu e, Mursi'yi daha serbest bıraksa daha güzel olur. Yani böyle onunla da konuşabilirler. Yani şu aşamada biz işte seçim yapacağız dediklerine göre o da seçim çalışmalarına başlasın.
Evet.
Ama Darwinizm, materyalizmi ortadan kaldırmadan ortaya çıkarlarsa mağlup olurlar söyleyeyim.
Evet.
Yani mümkün değil, her yerde mağlup olurlar. Selefiler normalde darbe istemiyorlardı. Bizim haberimiz vardı. Ama onlar da bir anda döndüler gece. Biz röportajı bitirdikten sonra onlar da ani bir tavır değişikliği oldu. Fakat kardeşim bakın iki ana konu var. Bir, Darwinist materyalist eğitime karşı çalışma yapılması. İki, bağnazlık.
Evet.
Kardeşim şimdi kadınlar güzel varlıklar. Bunlar baskı altında yaşamak istemez bu güzel varlıklar. Ya istediği gibi bakım yapmak ister, makyaj yapmak ister, dışarı çıkmak ister, müzik dinlemek ister, gezmek ister. E sen ona evde otur senin iflahını keseceğim dersen, sana makyaj yaptırmayacağım, işte kaşını aldırmayacağım, gözünü boyatmayacağım dersen, içinde için için bir öfke duyar. Ve başarılı olamazsın. Yani İslam dünyaya hakim olacağına göre bütün dünyayı, bütün insanları kucaklayan bir yapıda olması lazım.
Evet inşallah.
Ya insanların bin bir türlü dertleri oluyor zaten. Sıkıntıları var, hastalıkları var, şunu var, bunu var.
İnsan hep güzelliğe müştaktır. Hep güzel bir şeyler görmek ister. Yani güzel ağaçlar, güzel bitkiler, güzel insanlar. Gençleri suratları asık, eli sopalı hale getiriyorsun. Sevgisizliği ortaya koyuyorsun. E, Hristiyanlara saygı yok. Musevilere saygı yok. Ürkütücü bir ortam oluyor. E, böyle bir İslamlık anlayışını hiç kimse istemez. Yani dünyanın hiçbir yeri istemez.
Evet.
İki şeye dikkat etmesini rica ediyoruz ihvandan. Bir, Darwinizm, materyalizme karşı bugünden itibaren yoğun bir faaliyete başlasınlar. Selefiler de öyle. İkincisi, yatıştırıcı, barışçıl, sevgi dolu sözler kullansınlar.
Evet.
Hiçbir şekilde kavgadan, kan dökmekten bahsetmesinler. Olay çıkartmaktan bahsetmesinler. Üçüncüsü, kadınlara alabildiğine özgürlük tanısınlar. Kadınlar özgür olsun, rahat olsunlar. Yani baskıcı din anlayışını hiçbir şekilde kabul etmesinler. Dinde baskı yoktur. Allah açıkça söylemiş. Bunları yaparlarsa e, din zaten hakim olacak. Ama Mehdi olmadan olamayacağını Allah onlara gösterdi.
Evet.
Bak bölgede birçok liderin Mehdi olma isteği oluyor. Yani İslam aleminin lideri olmak, baş olmak, halife olmak gibi falan. Mehdi'nin dışında Allah bu yolu kapatmış. Yani o zaman Allah'a karşı mücadele etmiş olur şahıs.
Tabii.
Yani suni ve sahte Mehdi olarak ortaya çıkarsa mağlup olur, ezilir. Daha öncesinden de kim yaptıysa Allah ona müsaade etmedi. Kim yaptıysa. Bilinçaltında Mehdilik iddiası olan birçok tarihte ünlü kişi olmuştur. Hepsi mağlup olmuştur.
Tabii. Evet.
Tek tek isimlerini vermeyeyim. İhvan içinde modernlik yanlısı gençler çok fazla. Modern gençleri bıraksınlar. Kuran anlayışına uygun, sahabe anlayışına uygun, diri, güzel bir İslam anlayışı Mısır'a hakim olsun.
İnşallah.
Modern gençler bir araya gelsinler. Önce Darwinizm, materyalizme, yani ana deccal düşüncesine karşı bir yoğun faaliyet yapsınlar. Sonra da ılımlı islam denilen, yani sahabe İslam'ını, Kuran İslam'ını yaşayacaklarını açık açık ortaya koysunlar. Ordu da destekler onlar o zaman.
Tabii.
Selefiler de destekler, Hristiyanlar da destekler. Hristiyanlar bağrınıza basın. Allah'ın size emaneti onlar ya. Mesela bir kadın var, bağırta bağırta kadınlara tecavüz etmeye kalkıyor.
Evet.
Gördünüz mü siz?
Evet, Hollandalı bir gazeteci.
Evet, gördük.
Rezalet ya. Yani bak ne kadar nefret dolu yetiştirilmişler. Ya bunlar tabii Müslüman olan İhvan var, onlardan değiller bunlar.
Tabii ki evet.
Tabii ki.
Bunlar karşı taraf.
Evet.
Evet.
Ama onların içinde de yani büyük bölüm Müslüman. Yani onlar dini reddetmez. Onlar modern islam istiyorlardır. Şimdi ihvan karşıtları var ya, şimdi insanlar zannediyor ki onlar dinsizdir. Onların içinde dinsiz sayısı yüzde bir falan.
Tabii.
Hepsi dindar, hepsi Müslümanlar. Ordu da Müslüman, bütün subaylar Müslüman orduda. Onun için bütün mesele iki şey işte. Darwinizm, materyalizmin bilimsel olarak ortadan kaldırılışı ilimle ve özgür, samimi islam anlayışının uygulanması. Yani kadınlara karşı sevgi dolu, kadınlara hürriyet veren bir bakış açısı içerisinde hiçbir baskıyı kabul etmeyen islam anlayışı. Ee, bu ihvanla sürekli bağlantılı olan, buraya da çağıralım, konuşalım. Bu selefilerin de onları da çağırıp konuşalım.
Evet.
İnşallah.
Ee, bu Kıptilerin, Hristiyan Kıptilerin liderinin gelmesi zor olur da yardımcısı falan onları çağırabiliriz. Bir görüşelim.
Tamam.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Evet Didem hocam.
İnşallah hocam. Hocam gece boyunca olaylar çıktı tabii bu darbenin ardından ve on dört kişi hayatını kaybetti. Ee, başkentte de üç kişi hayatını kaybetti ve elli kişi yaralandı. Ordu tarafından Müslüman kardeşlerin ofisleri basıldı. Devlet televizyonu ve gazetelere baskınlar düzenlediler ve çalışanları gözaltına aldılar. Kapattılar televizyonlarını ve gazetelerini İhvan'a ait olan. Bu şekilde gelişmeler oldu. Bir de üç yüze yakın kişinin gözaltına alındığı söyleniyor.
Televizyon kaç?
üç yüz.
Televizyon gazetenin kapatılması. Ya bir gün iki gün falan hadi neyse akıl alır da fakat yani muntazam kapatma çok anormal bir hareket. Televizyon kapatmak. Ya kışkırtıcı yayın yapmadıktan sonra, yani kan dökülmesini teşvik eden bir yayın yapmadıktan sonra televizyonu kapatmanın bir anlamı yok.
Tabii.
Genelde Mursi de İhvanlar da hep e, yatıştırıcı yönde söylediler. Yani darbeye direnin ama olay çıkarmayın. Şiddetle değil, sadece ama sonuna kadar direnin diye duyurdular.
Ya oturma, hiçbir eylem yapmalarına gerek yok. Ya yani olmuş olmuş. Ya seçimin çabuk olması lazım. Yani ortalığı karıştırır, gereksiz onlar. E, seçimin öne alınması üç ay mesela, en fazla üç aya şey yapılabilir. Veyahut iki ay sonra seçim yapılsın. Ama seçim yapılsa bile yine bir bağnazlık hakim olursa yine bir olaylar olur.
Tabii ki evet.
Yani yüz kere seçim yapılsa yine aynı olaylar olur. Bağnazlığın kalkması çok önemli.
Evet.
Bakın iki şey, Darwinizm, materyalizmin olmadığının bilimsel ispatının yapılması. İki, bağnazlığın kalkıp yerine sevgi, neşe, sevinç, güzellik, estetik sanat, hoşluk, her türlü iyiliğin, güzelliğin o bölgede hakim olması.
İnşallah tabii.
Bunun hedeflenmesi gerekiyor.
Hatta seçim bir ay sonra bile yapılabilir. Bence Mursi'yi bıraksınlar. Hiç gerek yok. Bir ay sonra seçim yapsınlar. Ama bakın yine olur. Bağnazlığın bırakılması lazım. Yani bağnazlığı dünyanın hiçbiri kabul etmez. İnsan bunalır, yapamaz ya. Fıtratında yok. Ya kadını ezeceksin, kadına yarım diyeceksin, sakalını keseni öldüreceksin, namaz kılmayanı öldüreceksin. Korkunç rezalet bu ya. Bunu kimse kabul etmez. Yani vahşet sistemi, böyle bir şey kim ister ya? Onun için bir kere bu konuda bir garanti versinler. İhvan bu konuda bir açıklama yapsın. Bir rahatlatsın. Bir ay sonra da seçim yapılabilir. Yani bunu hallederlerse konu biter.
Evet, inşallah.
Bütün mesele burada. Ee, orada yapılacak olan şey bir kere bu darbeciler tutuklama olayına girmeleri çok ayıp. Tutuklanması için suç işlemesi lazım. Neyini tutukluyorsun adamın? Ne tutuklaması? Hayır, mesela demeç verme diyebilirsin ya, riskli olur falan diyebilirsin ama tutuklama neyin nesi? Olur mu öyle şey? Tutuklayacaksın sen on binlerce, milyonlarca adamı tutuklaman lazım. Tutuklu herkesi bırakması gerekir.
Evet.
Ya adam ne yapmış da tutukluyorsun? Ne alaka yani?
Ee, Mısır'dan bağlantıda olduğumuz İhvan'dan haber gelmiş.
Hı.
Mısır'da sadece İhvan'ın televizyon kanalları değil, bütün İslami kanallar kapatılmış. Gazeteleri de kapatılmış. Ee, El Cezire Mısır'da kapatılmış.
E, o zaman e, bize Facebook'tan, bağlan, internetten bağlantı kursunlar. Demek istedikleri ne varsa hepsini ben buradan anlatayım.
Tamam.
Zaten uydu yayın. Mısır'da da seyredebiliyorlar.
Evet. Evet, tabii. Seyredilmiş.
İnternetten seyrediyorlar. Ne istiyorlarsa konuşalım. Sen muhalifleri serbest bırakıyorsun. Onların konuşması serbest. Televizyonları serbest. E Müslümanların konuşması yasak. E oldu mu bu? Konuşsun adam. Tutuklamaya ne gerek var? Tamam, iktidara gelmişsin işte. Ne yapıyorsan yap. Erken seçim iste. Ama Müslüman kardeşlerimiz de bak bu musibetten ders alsınlar. Gerçek İslam'a dönsünler. Bağnazlığı savunmasınlar. İhvan ne istiyorsa ben buradan söylerim. Yani İhvan'daki arkadaşlar söylesinler. Varsa anlatmak istedikleri bir şey varsa söyleyelim.
İnşallah.
Ya onlar da modern olsunlar ya, sevecen olsunlar. Kardeşim biz bağnazlığa karşıyız desinler. Kuran Müslümanlığını savunuyoruz desinler. Tutuklama olayını istemiyoruz. Bak gözetim altına alınabilir. Her şeyin bir nezaketi vardır. Toplarsın hepsini. Mesela bir ne bileyim Dışişleri Baka, İçişleri Bakanlığı'nın bir binası olabilir. Bir askeri tesis olabilir. Arkadaşlar desin burada istediğiniz gibi kalın. Telefonlarınızı istediğiniz gibi arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz ama ortalık karışık. Allah rızası için sakin olalım dersiniz. Yani yatıştırıcı konuşun. Değil mi? Yani bir, bir ortalık sakinleşsin diyor. Ama bu tutuklama, sen cinayet iddiasını tutukluyorsun.
Cinayet ne demek? Cinayeti kim işlediyse onu tutukla. Şimdi bu Mısır Büyükelçiliğine yazı gönderelim.
Tamam.
Ee, faks çeksinler.
İnşallah.
Tutuklamaları kaldırsınlar. Yani çok rahatsız edici. Bak, gerekçesiz ve mantıksız tutuklama yapmak ve darbe yöntemiyle tutuklama yapmak, hukuka aykırı tut, e, tutuklamalar yapmak, bu ayıp. Bunu bir kere kaldırsınlar. O zaman uluslararası desteği kaybeder. Mursi ile bir kere bağlantı çok açık olacak. Herkes görecek Mursi. Milletvekillerinin tamamı görülecek ve tamamının telefonları açık olacak. Biz telefon açtığımızda duyacağız. Bunu rica ediyoruz.
İnşallah tabii.
Yani onun dışında bir konu yok. Bir de seçimlerin erken alınması. İhvandan da modernleşme istiyoruz. Sahabe İslamlığı istiyoruz. Bu konuda çok titiz olsunlar.
Evet, inşallah.